Ferhat lan bekle.
Hayrola Şahane?
Lan anamlar köpeğin derdine düşmüşler. Beni görmez gözleri. Gidip keselim mi lan?
Olmaz.
Olmaz mı? Niye lan? Fırsat işte. İşin mi var yoksa?
İşim mi? Yani yok, hayır işim yok da.
İş yoksa niye görüşmeyiz?
Heh, bir asker arkadaşım aradı da onunla buluşmam lazım. Heh, hadi sana iyi günler. <laughs>
Lan, lan bir dur lan. Ne asker arkadaşı lan? Alo.
Hadi.
Allah Allah. Bu gidişte bir iş var ama bakalım. Dur. Menekşe! Kız Menekşe! Ferhat nereye gitti bilir misin?
Şeye gitti. Şeye gitti.
Direksiyon şeysi filan derdi.
Direksiyon mu?
Direksiyon değil. Trafik ana trafik. Vergi vergi. Trafik vergisi gelmiş de Ferhat'ın. O bakımdan yani.
Allah Allah. Ferhat asker arkadaşımla buluşacağım dediydi bana.
Öyle mi?
Öyle.
Ha doğrudur be. Asker arkadaşı vergi dairesinde çalışır zaten. Hem vergisini ödeyecek hem de asker arkadaşını görecek. Yani bir taşla iki kuş. Değil mi kız ana?
Ya ya tabii.
Lan bir dedikleri bir dediklerini tutmaz bu Ferhat kesin bir iş çevirir. Dur bakalım yakında çıkar kokusu nasıl olsa.
Kız ben de size gelirdim zaten, şu koltuğa bakayım.
Gel gel bir sen eksiktin zaten.
Hı, tamam geliyorum ben.
Kontun önlüğünü de bağlayalım. Asil hayvan. Önlüksüz yemez. Ah, kontun pirzolası da geldi.
Al bakalım.
Ye canım ye.
Ye ulan afiyet olsun.
Oh ye canım ye, kurban olsun be.
Nefis koktu be. Şunun yanına bak.
Ay, lan sen ne yaparsın? Veli nimetimiz kuntun etini mi yersin lan?
Saygısız. Sana demiyorum sen üstüne alınma. Bu diyor. Bu asil hayvan etten başka bir şey yemiyor, bilmiyor mu?
Ya koktu, ne yapayım? Bir tarafımız mı şişti?
Lan bir tarafın düşsüne mi inşallah? Lan hayvan bir yesin sonra sen kemiklerini sıyırırsın. Acaba bir şey mi, çatal bıçak mı versek?
Yok devenin bale papucu. Asil dediysen o kadar da uzun boylu değil. Hayvan çatal kaşık mı kullanacak be?
Ye annem ye.
Hayda bu ne be? İyice kafayı çizdiniz ha.
Allah be. Ortalık ne güzel pirzola kokar be. Ağzımın suları aktı.
Oh.
Oh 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 maşallah maşallah.
Biraz sonra bir orta kahve yapacağız. Orta.
Ah, afiyet olsun Kunt abime. Ye ye, kahve de yapacağız üstüne.
Tadı nasıl acaba? Çok güzele benzer ama.
Kız ana ödülü alır almaz kendimize şöyle bir pirzola ziyafeti çekelim ha.
Ay, çok da güzel yer hayvan be. Oo. Yala sıyır sıyır.
Ay çok güzel koku abi.
Kokuyor evet.
Bir tarafımız şişmezse.
Düşsün. Canım ye ne güzel ye bak. Ye canım.
Rahatla. Bırak yanından gelsin geçsin arabalar. Sen kendi yoluna bak.
Tamam.
Heh. Çok güzel. Tamam böyle işte. Şimdi vitesi küçült biraz, ileride trafik sıkışıyor. Heh. Gözünü ayırmayacaksın yoldan. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi biraz gaz arttır. Heh. Çok güzel.
Ay becerebilecek miyim Ferhat?
Ya olacak tabii ya. Sen hiç merak etme. Gayet iyisin.
Haydi güzelim, seni götürelim. 10 milyarı peşin götürelim. 10 milyarı peşin götürelim. Haydi güzelim, kontu götürelim. Lan kont seni götürürüz ulan.
Ay.
Yandan. Haydi kontum. İyidir ha. Ha, oyna kız. 10 milyarı alacağız inşallah Allah'ın izniyle ha.
Ay ayağıma bastı Pembe abla. Ay. Oh oh oh.
Yaşa be ana.
Anam anam. Lan göründü lan. Utanmıyorsun koca herif.
Ay, hadi vakit geç oldu. Hadi iyi geceler. Hadi hadi hadi.
Size de canım, size de.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi hadi kalk. Ye.
Ah, ama Pembe. Yarın sabah kontun tüylerini bir güzel tara. Herif köpeğine çok iyi baktığımızı anlarsa belki üstüne daha çok para verir.
Ya Allah gözünüzü doyursun be. Adam 10 milyar verir zaten. Daha üstüne ne para verecek?
O da doğru ya kız. Hadi hadi.
Hadi şugar geceler.
Hadi, hadi. İyi geceler.
İyi geceler hala. İyi geceler.
İyi geceler.
Amma çok uykum var be.
Ay benim de
Hadi Fatoş biz odamıza çıkıp yatalım hadi.
Ay, ay.
Selimciğim bir dakika oğlum.
Yatacağız abla, çok uykumuz var ya.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bu ne be? Bu köpeğin ne işi var yatağımızda?
Ay mahvoldu be yatağımız.
Lan abartmayın be. Kont Bey misafirimizdir. En güzel şekilde ağırlamamız lazımdır değil mi canım?
Abla sen delirdin mi ya? Biz nerede yatacağız?
Ya.
Ah şurada yerde.
Resmen köpek muamelesi yaparsın bize ya. Gerçi keşke köpek muamelesi yapsan, ona da razıyım. Şundaki keyfe bakın ya.
Yakışır ona o keyif be, yakışır ona canım. Ah canım, yat yat annem sen yat yat sen yat.
Ah adres burası.
Hı. Lan o zaman ne durursun? Yürü gidelim alalım şu 10
Hadi.
Hadi.
milyarı tüyelim sonra. Yürüyün ulan. Geç oğlum geç geç.
Buyurun.
Merhaba, iyi günler. Adnan Bey Avrupa'dan döndü mü acaba?
Geç oğlum geç.
Bu sabah döndü.
Heh.
Biz sizin kontu bulmuştuk da onu getirdik.
Heh.
Kim diyeyim beyefendiyi?
Kunt'un arkadaşları değil kızım.
Heh.
Buyurun içeride bekleyin, ben
Haydi yürü hadi hadi.
Tamam.
beyefendiye haber vereyim.
Hadi gel Kunt gel canım gel Kunt Kunt gel canım.
Kut.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Oturun oturun, rahatsız olmayın.
Ay.
Demek kontu siz buldunuz.
Biz bulduk abi. Seni ama yani Kunt kapıya gelmiş.
Biz de insaniyetlik namına kontu alıp getirdik.
Para ödülünü hemen alabilir miyiz? 10 milyar demiştin ha. Caymak yok tamam mı canım?
Alamazsınız. Bu benim kontum değil. Benim kontumun sırtında beyaz bir leke vardı.
Ne?
Değil mi?
Nasıl olur?
Yok canım Kunt'tur abicim sizin Kunt. Siz görüşmeyeli çok değişti ha.
Ya.
Bir bilsin çok iyi bir köpek oldu. Arada rengi biraz solmuş olabilir.
Saçmalamayın canım. Ben köpeğimi tanımam mı?
Aşk olsun abi be, sen tanırsın da ben senin köpeğini tanımaz mıyım ha? Ne biçim konuşursun? Sizin köpek ha?
Hanımefendi. Bakın. Kontun böyle sırtında beyaz bir leke vardı.
Aa, bulduğumuz öteki köpek bakın. Vallahi bakın.
Hangi öteki köpek?
Öteki köpek vardı ya. O işte. Ben size dedim onu getirelim diye ya.
Ha, hakikaten de doğru. Biz kontu değil de ötekini getirmişiz.
Ya.
Bak öteki bulduğumuz köpek abi kontmuş ha.
Ay tabii tabii ya. Öteki köpekmiş hay Allah.
Allah Allah. Hangi öteki köpek ya? Başka köpek yoktu ki.
Soluk.
Lan bir sus, Allah belanı vermesin.
Abi senin kont bizde. Müsaade edersen bunu götürüp senin kontu getirelim.
Ha.
Peki.
Hadi naş,
Yürüyün çıkıyoruz. Hadi hadi hadi.
Hadi açıl.
naş, naş hadi gel.
Hadi salak Selim hadi.
Gel canım, gel köpek.